Hiç yalvarışlarınıza, dualarınıza ve tüm çabalarınıza rağmen kalbinizi terk etmeyi reddedecek kadar güçlü bir bağlılık hissettiniz mi? Günden güne ruhunuza yük olan o sessiz acı. Tüm kardeşlerime selam olsun. Bugün birçoğumuzu etkileyen bir soruyu birlikte keşfedeceğiz. Neden bazı bağlılıklar, onları ortadan kaldırma çabalarımıza rağmen kalplerimizde kalmaya devam ediyor? Bu ilahi bir ceza mı? Bir sınav mı? Bir işaret mi? Ama başlamadan önce abone ol a tıklayın ve bildirimleri etkinleştirin. Böylece gelecek ruhani hatırlatmalarımızdan hiçbirini kaçırmazsınız. Desteğiniz büyük fark yaratıyor. Acının ardındaki bilgelik bir an için hayal edin. Geceler boyu iki ettiniz. Kalbinizi bu bağlılıktan kurtarması için Allah'a yalvararak gözyaşı döktünüz. Ama yine de devam ediyor. Bu bir tesadüf değil, bir ceza da değil. Yaşadığınız şey ruhsal dönüşüm için bir fırsat. Ruhunuz için ilahi bir demirci ocağı. Allah Kur'an'da bize şunu hatırlatır. Sizin için hayırlı olduğu halde bir şeyden nefret ediyor olabilirsiniz ve sizin için kötü olduğu halde bir şeyi seviyor olabilirsiniz. Siz bilmezken Allah bilir. Bakara iki yüz on altı. Bugün hissettiğiniz bu acının, size dayanılmaz görünen bu ısrarın kesin bir amacı vardır. Kendiniz hakkında başka türlü asla keşfedemeyeceğiniz gerçekleri size göstermek. Ruhun aynası. Her ısrarcı bağlılık ruhumuza tutulan bir aynadır. Bağımlılıklarımızı, zayıflıklarımızı ve hepsinden önemlisi, mutluluğumuz için gerekli olduğunu düşündüğümüz şeyleri yansıtır. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Mutluluğunuz gerçekten bu kişiye mi bağlı? Yoksa bağlılığınızın yarattığı bir yanılsama mı? Sevgi muhteşem bir güç olabilir, ancak bir saplantı haline geldiğinde bir hapishaneye dönüşür. Allah'ın sizi kurtarmak istediği bir hapishane. Etrafınıza bir bakın. Kaç kişi iç huzurunu, Allah'la olan ilişkisini, sonunda kendisini yok eden bir bağlılık uğruna feda etti? Kaç kişi uzun sürmemesi gereken bir aşkın peşinde koşarken ruhani yolunu kaybetti? Gerçek sevgi ile aşırı bağlılık arasında temel bir fark vardır. Bunu anlayın. Gerçek aşk sizi Allah'a yaklaştırır. Kalbinize huzur ve dinginlik getirir. Aşırı bağlılık ise sizi duygularınızın kölesi yapar. Ruhunuzu tüketen bir bağımlılık yaratır. Sevgili Peygamberimiz Muhammed bize, İnsan sevdiği ile beraber olacaktır diye öğretmiştir. Buhari ve Müslim rivayet etmiştir.
Bu hikmet üzerinde derinlemesine düşünün. Eğer birini sizi Allah'tan uzaklaştıracak kadar seviyorsanız, o sevgiden geriye ne kalır? Sizi duadan, zikirden, yaratıcınızla olan ilişkinizden uzaklaştırıyorsa, bu sevgi hala faydalı bir sevgi midir? Esenlikten çok üzüntüye neden olan bir sevgi gerçekten sevgi midir? Yoksa kalbin bir yanılsaması mıdır? Birini Allah'ı sevdiğimizden daha fazla sevdiğimizde temel bir hata yaparız. O kişiyi hak etmediği bir konuma yerleştiririz. Hiçbir varlığın bize Allah gibi iç huzuru veremeyeceğini unutarak onları mutlak mutluluk kaynağımız haline getiriyoruz. İnsanlardan öyleleri vardır ki Allah'ı bırakıp kendilerine eşler edinirler ve onları Allah'ı sever gibi severler. Fakat müminler Allah'a olan sevgilerinde daha güçlüdürler. Bakara iki yüz altmış beş. Birini sevmek asla Allah'tan yüz çevirmek anlamına gelmemelidir. Eğer bir sevgi hapishaneye dönüşürse, bu onun yanlış yönlendirildiğinin işaretidir. Bir kişi kalbinizde Allah'a ait olan bir yeri işgal ederse, kalbinizin yalnızca ona ait olması gerektiğini hatırlatmak için onu sizden alacaktır. Sevgi arındırır ama saplantılı bağlılık yozlaştırır. İlahi plana güvenmek inancın en zor sınavlarından biri, her şeyi kontrol edemediğimizi kabul etmektir. Bizim için neyin iyi olduğunu bildiğimizi düşünürüz. Eğer o kişi yanımızda olsaydı, kalbimizin sonunda huzur bulacağını düşünürüz. Ama kaç kez bizim için en iyisi olduğuna inanarak bir şeyin peşine düştük ve Allah'ın bizi görünmeyen bir kötülükten koruduğunu fark ettik? Peygamberimiz Savi bize şöyle öğretti. Eğer Allah'a gereği gibi tevekkül etseydiniz, kuşlara rızık verdiği gibi size de rızık verirdi. Onlar sabah aç karnına yola çıkarlar ve tok olarak dönerler. Sünen-i Tirmizi. Kuşlar zamanlarını yiyecekleri hakkında endişelenerek geçirmezler. Allah'ın onlara ihtiyaç duydukları şeyi sağlayacağını bilerek güvenle gökyüzüne çıkarlar. O halde Allah'ın bizim için gerçekten iyi olanı vereceğinden neden şüphe edelim? Sevgiyi yeniden yönlendirmek birini yalnızca onu düşünecek kadar, yokluğunun bizi tükettiği noktaya kadar sevdiğimizde, kendimize şu temel soruyu sormalıyız. Bu kişiye yalnızca Allah'a ait bir yer verdim mi? Çünkü bu hayatta, bu dünyaya bağlı olan her şey geçicidir. Kalıcı olan, gerçekten teselli eden, Allah'a duyulan sevgidir. İman edenler ve Allah anıldığı zaman kalpleri yatışanlar. Kalpler Allah'ın zikriyle yatışmaz mı?
Rad, Treze Höres Wingtuit. Gerçek sevgi, incitmeyen ve acı vermeyen sevgi, Allah'a duyulan sevgidir. Kalbiniz ona bağlıysa, hiçbir şey ve hiç kimse onu kıramaz. Kirik bir kalp nasıl iyileştirilir? İşte kalbinizi bu ısrarcı bağlılıktan kurtarmak için bazı pratik ipuçları. Dualarınızı ve zikirlerinizi çoğaltın. Allah'la ne kadar çok konuşursanız, O da kalbinizi o kadar çok dolduracaktır. Ne zaman bir eksiklik, bir acı hissederseniz ona dönün. Kur'an okuyun ve sözleri üzerinde tefekkür edin. Kur'an şifadır. Yaşadığınız her şeyin geçici olduğunu ve Allah'ın sizin için çok daha iyi bir şey hazırladığını hatırlatır. Allah'tan kalbinizi temizlemesini isteyin. O, kalpleri çevirendir. Eğer ondan içtenlikle bu bağlılığın yerine sevgisini koymasını isterseniz, bunu yapacaktır. Kim Allah'a tevekkül ederse, O ona yeter. Talak Suresi altmış beş üç. Kalbinizi Allah'ın ellerine teslim ettiğinizde, O onu korur, iyileştirir ve güçlendirir. İlahi hükmü kabul etmek. Bu hayattaki en zor mücadelelerden biri, bazı şeylerin bizim için olmadığını kabul etmektir. Bazen umutsuzca insanlara, duygulara tutunuruz ve gerçeklik beklentilerimizle uyuşmadığında derin bir acı hissederiz. Fakat Allah'ın hikmetini gerçekten anlamış olsaydık, hiçbir şeyin sebepsiz yere bizden kaçamayacağını bilirdik. Peygamber Muhammed, Sav, şöyle buyurmuştur. Bilin ki kaçırdığınız şey sizin için değildi ve size ulaşan şey de sizi kaçırmış olamaz. Sünen-i Tirmizi. Eğer Allah birisini hayatınızdan çıkarmaya karar verdiyse veya bir arzunuzu yerine getirmediyse, bu bir reddetme değil, bir korumadır. Belki de istediğiniz şey size hayal edebileceğinizden daha fazla acı çektirecekti. Belki de Allah size çok daha iyi bir şey vermek istiyordur. Sıklıkla daha çok çabalarsak, daha çok dua edersek, daha çok ısrar edersek, işlerin istediğimiz gibi gitmesini sağlayabileceğimizi düşünürüz. Ama gerçek şu ki, bu dünyada hiçbir şey Allah'ın iradesi olmadan gerçekleşmez. Bir şeyi ne kadar istersek isteyelim, eğer bizim için yazılmamışsa asla bize gelmeyecektir. Ve eğer bir şey bizim için yazılmışsa, hiçbir şey bizi ondan mahrum edemez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şunu hatırlatıyor. Eğer bütün yaratıklar size bir hayır getirmek için toplansalar, ancak Allah'ın sizin için yazdığını getirebilirler. Ve eğer sana zarar vermek için bir araya gelselerdi, ancak Allah'ın önceden takdir ettiği ölçüde sana zarar verebilirlerdi. Sünen-i Tirmizi. Bu sözler bir kurtuluştur. Bize kendi kaderimizin efendisi olmadığımızı öğretir. Her şey Allah'ın elindedir. Peki çok istediğimiz bir şey bize verilmediğinde ne yaparız? Sabırla kabullenin.
Bu, üzülmemek değil, bu acının geçici olduğunu ve içinde hikmet barındırdığını bilmek anlamına gelir. Allah sizi bu imtihandan geçiriyorsa, bu sizi daha güçlü, daha bilge ve ona daha yakın kılmak içindir. Gelin bu duayı birlikte yapalım. Ey Allah'ım! Kalbimi yatıştır. Beni sana yaklaştırmayan şeylerden uzak tut ve henüz anlamasam bile benim için hayırlı olanı bana nasip et. Amin. Bu mesaj size dokunduysa, lütfen ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Daha fazla manevi hatırlatma için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah sizi kutsasın ve size rehberlik etsin. Ve selamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.